Evet arkadaşlar, yine bir videomuzda daha beraberiz. Ama bu ilk videomuz.
Efendim?
Öyle. Yamaç burada.
Buradayım.
Ben buradayım. F5. Ve bugün yani bu videonun amacı size kanalımızı tanıtmak. İşte kanalımız, ah düştüm.
Ha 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 ha.
İşte kanalımız olacak. Kanalımız açtık daha doğrusu. İşte bu video ilk videomuz olarak. Ve yanında bir bonus video yükledik. Onu da izlerseniz ve subscribe olursanız memnun olacağız. Öyle. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Eğer beğenirseniz lütfen beğenin.
Ha bu arada Yamacın Iron seti yok.
Evet.
Bu sadece skiniymiş.
Hayır var.
Skiniymiş. Yani eğer gelip bizle oynarsanız bu Yamacın skini, onu söyleyeyim.
Hayır, skin var.
Oğlum peki onun içindeki şey niye kendi skinini koymadığında şey olarak gözüküyorsun?
Ne?
Ya bak, Steve olarak gözüküyor Iron setin dışındaki yerler.
Evet.
Onu değiştirebiliriz.
Aa.
Evet. O skin'i nereden buldun?
Oley. Çaldım.
Ha, o zaman değiştiremeyiz.
<laughs> Çaldım.
Ya ben aslında şeyi gösterecektim size. Nerede? Default. Yeah. I'm pretty awesome. Yeah. Yamaç güle güle de.
Hadi güle güle. Güle güle.
Kanalımıza bekliyoruz.
Ağlaya ağlaya. Ağlaya ağlaya.
Kanalımıza bekliyoruz. Ya dur, kanalımıza bekliyoruz.
Tamam, kanalımıza bekliyoruz. İzleyin bizi. İzleyin.
Herkese güle güle. Yamaç bir hareket yap. F1 ve F8 de çekeceğim seni. Dun dun dun. Özel bir şey yap.
Yemek.